Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft Earthcraft'ta üç tuzak yapacağız. üç tane tuzak yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Evet. Bura beş tane arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört tane de buraya. dört tane de buraya. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oluyor gördüğünüz gibi. Bu ortadakilerini de alıyoruz. Evet. Şimdi bir tabaka daha iniyoruz arkadaşlar aşağı. Evet. Tabaka daha iniyoruz. Evet. Lavımızı alıyoruz. Suyun yanında lava bucuk diye. Buralara dolduruyoruz bunları. Evet. Heh. Doldurduktan sonra arkadaşlar, nerede o? Örümcek ağı alacağız. Örümcek ağı bu. Lojibet. Ondan sonra arkadaşlar buraları bu örümcek ağla dolduruyoruz. Evet. Tabii bir şekilde. Doldurduktan sonra evet, doldurduktan sonra şimdi tuzağımıza ne işe yaradığını hadi bir görelim. Bura kıyıları kıralım. Bunlar istediği gibi koşsun, istediği gibi kıpır, kıpırdayamazlar arkadaşlar. Buradan çıkamazlar. O genel tutuyor ve böyle ölüyorlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öldüler. Bu tuzağımız böyleydi. İkinci tuzağımıza geçmeden önce akşam oldu çünkü gördüğünüz gibi akşam oldu. Daha iyi gör görmenizi istediğim için sabah olsun geleceğim.
Gördüğünüz gibi sabah oldu ve ben geldim. İkinci tuzağımıza hemen geçelim. Evet arkadaşlar. Şöyle. bir, iki, üç yaptık. Burada bir, iki, üç. Ondan sonra lav, gene lava bucket koyduktan sonra buraya basınç kapısı koyacağız arkadaşlar. Basınç kapısı. Alayım. Nerede? Hadi. Şöyle. Buradan basınç kapısını buraya koyduktan sonra buraya da şey koyacağız arkadaşlar. Bundan bir türlü tutturamadım. Heh. Bakın arkadaşlar şimdi. Buradan gelen bir iki işte. Aa, yanıyorum. Evet. Bu tuzağımız da böyleydi. Şimdi üçüncü tuzağımızı yapmadan önce ben şuraları bir düzenleyeyim ve geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düzelttim geldim. Ve hadi yapalım üçüncü tuzağımızı. Burada bir, iki, üç, dört. Evet. Bir tane daha koyacağım. Bura. Arkadaşlar akşam oldu. Sabah olsun geliyorum daha iyi görmeniz için. Evet arkadaşlar sabah oldu geldim. Buraya bir tane kapı koyuyoruz. Şu kapıdan. Evet. Burada bir tane şartel Türkçesi. Buradaki lave. Buraya şartel koyduktan sonra Oldu. Buraya da T N T koyun ve arkadaşınız bunu görmesi görebilir. Zor değil görünmesi. Onun görünmemesi için de buraya bunu koyduysanız ve ve hadi gördüğünüz gibi arkadaşlar üçüncü tuzağımız da böyle geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşınızı böyle öldürebilirsiniz. Küçük şakalar yapabilirsiniz böyle. Eğer videomu beğendiyseniz üç farklı tuzak yaptık bu videoda. bir, üç. Bunun olayı bu. Böyle istedikleri gibi şey yapsınlar, çıkamıyorlar. Bir de arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi oyunu istediğinizi yazın. Zaten ben tabletten çekiyorum videoları. Çok iyi bir durumum yok. Destek verirseniz zaten yakında bilgisayar alacağım. Ondan bir şeyler G T A beş falan çekeriz arkadaşlar sizinle birlikte. Bunun da olayı bu. Aşağı düşüyorsunuz ve yanıyorsunuz. Arkadaşlarınıza küçük şakalar, mini şakalar yapabilirsiniz. Video, videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Herkesin günü iyi olsun dileğiyle konuşamadım gene. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.